Merhaba, ben Merve Akyürek. Atatürk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü, edebi metinleri dil, anlam ve anlatım bakımından yazıldıkları dönem zihniyetleriyle incelemeyi, sözlü ve yazılı anlatımda daha etkin olabilmeyi amaçlamıştır. Genel olarak aldığımız dersler dil dersleri, Yeni Türk Edebiyatı dersi, Eski Türk Edebiyatı dersi ve Halk Edebiyatı gibi derslerdir. Bölümümüzden mezun olduktan sonra pedagojik formasyonla Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği, basın yayın organlarında yazarlık, yayın evlerinde editörlük ve daha ilerisinde yüksek lisans yaparak akademisyen olma şansımız var. Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü seçmemdeki sebep dil derslerine olan ilgimden dolayı. Atatürk Üniversitesi'ni seçmemin sebebi hem köklü bir üniversite olması hem de bölümümüzün öğretim kadrosunun çok güçlü olması. Bölümümüzde okurken en çok yararlandığım imkanlardan biri kampüste yer alan kütüphanelerdir. Mezun olduktan sonraki hedefim Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olmak. Atatürk Üniversitesi güçlü öğretim kadrosu ve geniş bir kampüse sahiptir. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Sınava girecek arkadaşlarımıza başarılar dilerim.